Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Çimsa Çimento hissemizle beraberiz. otuz nokta altmış altı seviyesinde gözüküyor şu anlık arkadaşlar. Şimdi e, şuradan itibaren bir kırılım yaşamıştı. O kırılım nerede? Tam anlamıyla arkadaşlar şurada otuz altı seviyesinden sonra fiyat e, yeni düşük dip, yeni e, yükse, e, yeni düşük tepe oluşturmaya doğru gitti arkadaşlar. E, zigzaglı bir şekilde bir bura bir bura. Ondan sonra otuz üç, otuz ve otuz iki, otuz bir derken otuz nokta altmış altı seviyesine kadar gelmiş bulunmakta. Şimdi dikkat edeceğimiz noktalar nereye? Arkadaşlar artık kritik destekler kırıldı. Kritik destekler kırıldığı için hani aşağıda bir destek indikatör gözükmüyor. Gözükmediğinden dolayı da artık e, geniş çaplı baktığımızda yirmi sekiz yirmi bir seviyelerine dikkat etmekte fayda var. Hani pattan e, diye bir yirmi bir seviyesine geleceğini ben düşünmüyorum ama artık gözümüz o destekleri arıyor. Hani e, düşünmüyor e, değilim ben de. E, oralara dikkat etmekte fayda var. E, şu anlık en yakın direnci de otuz bir nokta otuz dörtten geçiyor ama e, herhangi bir e, yani o kadar da tepki yaşayacağını göz, gözükmüyor bugün arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.